Muhterem Genel Başkanım, Bağımsız Türkiye Partisi'nin kıymetli elemanları ve bu büyük bahçeyi Şahin Beylerin, Şehit Kamillerin, burada metfun altı bin şehit ve gazimizin adına dolduran sevgili Antepliler. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. O günlerde Antep Kurtuluş Mücadelesi'nin en önde gelen timsaliydi ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının takdirini gazilik unvanıyla süslemişti. Maalesef bugün Gaziantep'imizde biz hemen yanı başımızda yaşanan bir savaşın Antep'e yansımalarını ve oradan buraya sığınmış, aynı Halep o günlerde işgal edildiğinde bu tarafa kaçıp göçüp gelen insanların yaşadığı dönemleri adeta geriye dönük yeniden yaşıyoruz. Ve korkuyoruz ki yeniden bir milli mücadelenin Antep'te verilmesi zamanı yaklaşıyor. Endişe ediyoruz ki başımızın üstünde bomba sesleri uçuşmaya başlayacak. Arkadaşlar, televizyonlarda başbakanımızı ağlatan bazı tablolar seyrediyoruz. Ve hiçbirimizin bu yaşanan tablolara sessiz kalma şansı yok. İnsan vicdanını sızlatacak tablolar. Ama fotoğrafın bir tek karesine bakarak bütünü görme şansınız yok. Ben şimdi size o fotoğrafın kalan karelerini de anlatmaya çalışacağım. Esma'ya ağlayan, düşen bombadan dolayı vücudunun büyük bir kısmını kaybetmiş, buraya kadar getirilmiş yaralıya ağlayanlara filmin başını seyrettirmek istiyorum. Dikkat ederseniz ta Afrika'nın kuzeyinden, Fas'tan, Tunus'tan, Libya'dan başlayan ve Afganistan'a kadar devam eden bir coğrafyada kan gölü var. Gözyaşı var, ızdırap var. Avrupalı, Amerikalı kendi ülkesinde ayağını uzatmış sıcak kahvesini içerken Müslümanın beldesinde kan var, gözyaşı var, ızdırap var, çile var. Peki bu coğrafyanın suçu kabahati ne?
Gizli değil. Hatırlayın. Bu iktidar başa geldiği dönemde bir proje açıklandı. Büyük Orta Doğu Projesi. Ne diyordu bu proje? yirmi iki tane İslam ülkesinin coğrafyası değişecek. Yönetim biçimi değişecek. Yapısı değişecek. Ya bu beldelerdeki zengin doğal kaynaklar, yeraltı zenginlikleri Avrupa'nın, Amerika'nın hizmetine sunulacak. Büyük Orta Doğu Projesi budur. Bu proje A K P'nin Türkiye'de iktidar olmasıyla beraber bu coğrafyada adım adım yürümeye başlamıştır. Ve işte o projenin gereğidir ki dün o projenin Türkiye'de eş başkanlığını yapan başbakanımızla beraber bütün bu coğrafya adım adım bu çileye, bu ızdıraba sürüklenmiştir. Şimdi bir kenara geçip bu beldelerde ölen insanlar, patlayan bombalar için ağlayanlara bu soruyu sorunuz. İktidar olduğunuz gün Irak'a yapılan müdahale için fezlekeler düzenleyen, İncirlik'ten dört bin tane Amerikan uçağını yirmişer tonluk bombalarla Irak'a gönderen, bunun altına imzasına koymakla kalmayıp Irak'ta savaşan Amerikan askerlerinin, hatta kahraman Amerikan askerlerinin ülkesine kayıpsız dönmesi için dua eden başbakan. Bugün kimin için ağlıyor? Bugün kimin için ağlıyor? Timsah gözyaşları diye bir şey var. Timsah gözyaşları nedir? Aç kalan timsah kendi yavrusunu yer, bir damla da gözünden damla bir gözyaşı döker. Timsah gözyaşı budur. İşte Sayın Erdoğan'ın bugünkü gözyaşları timsah gözyaşlarından daha vahimdir, daha elem vericidir, daha aşağılıktır. Şimdi bu sürecin içerisinde bakınız nasıl, nasıl başlamıştı Irak'taki harekat? Saddam gidecek. Kimyasal silahları var. Saddam zalimdir. Tamam. Saddam gitti. Saddam gideli kaç yıl oldu? Irak'ta kan durdu mu? Gözyaşı durdu mu? Şu anda aylık ortalama, her ayın ortalaması Irak'taki can kaybı bin kişidir.
Her cuma bir caminin önünde bomba patlar. Her pazar yerinde bir hafta bomba patlar. Saddam'ın gününde beş kişi on kişi çile görüyorsa bugün bütün Irak kan içerisinde üçe ayrılmış bir devlet. Benim öğrencilerim var, Türkmen, diyor ki hocam biz kendi ilimizden çıkıp bir yakınımızdaki ile, Erbil'den çıkıp Kerkük'e, Kerkük'ten çıkıp Musul'a, Musul'dan çıkıp Bağdat'a gidemiyoruz. Hatta öyle hareketler, öyle olaylar yaşanıyor ki kardeşime babam evden, bu şehirden çıkmayı yasak etti. Çünkü şehirden çıkarken kimliğine bakıyorlar, ismi Ali'dir diye geçme izni vermiyorlar. Şimdi bu tablonun müsebbibi kimdir? Amerika Birleşik Devletleri ve B O P projesi. Eş başkanı kimdir? İşte o timsah gözyaşlarını döken Sayın Başbakanımız. Aynı senaryoyu şimdi Suriye için yaşıyor. Bir yıl önce Suriye'de ne oldu? Bir baktık ki bir grup insan hemen sınırın yanında bir karakol bastı. yüz tane Suriye askerini öldürdü. Nedir bu? İşte isyan çıktı, bunları öldürdü. Kim öldürdü? Irak'ta, Suriye'de Saddam'a, Esad'a karşı olanlar öldürdü. Öyle dediler değil mi? Peki ben soruyorum. Bu nasıl bir sivil hareket ki isyan etme kararı aldığı gün gidip bir karakolu basıyor, yüz tane yetişmiş askeri öldürüyor ve bir tane kayıp vermeden geri dönüyor. Bu mümkün mü? Bu mümkün değil. Bunu kim yapar? Yetişmiş bir komando taburu yapar. Kimdi bunlar? İsrail'den gelip Türkiye toprakları üzerinden oraya geçen İsrailli, Amerikalı ajanlar. Elinde uçak savar mermisi atıyor. Hangi sivil atıyor? Burada bulunan, bulunan birçok kişi görmüştür. Suriye'ye, Halep'e, Şam'a gidip gelmiştir. Biz de gidip geliyorduk. Gecenin saat ikisinde Halepli bir aile çoluk çocuğunun elinden tutup sokaklarda yürüyerek dolaşabiliyordu. Bin kişilik, iki bin kişilik lokantalara gidip geceleri çoluk çocuğuyla orada oturup, hatta hanımlar bile biz hayretle karşılıyorduk, nargile içebiliyordu. Suriye böyle bir yerdi. Şekeri bizden ucuz, mazotu bizden ucuz, yağı bizden ucuz, elektriği bizden ucuz. İnsanlar hayatından memnun yaşıyordu. O Suriye bugün işte evi başına yıkılan, karton evlerde yaşamaya mahkum ve nereden ölümün geleceğini düşünen bir vatandaş grubuna dönüştü. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi bu topraklardan oraya işte eli silahlı militanları gönderenlerdir. Arkadaşlar, artık maske düşmüştür.
Eş başkanların gerçek yüzleri ortaya çıkmıştır. Artık Gaziantep'te A K P'nin ayakları titremektedir. Kilis'e giremez hale gelmiştir. Çünkü bu hali yaşayan herkes bunun müsebbibinden hesabı ilk seçimde soracaktır. Ama başka bir şey daha var. Daha önemli bir şey var. Bunlar artık gidici. Bunların ne olduğunu millet gördü. Ama bunların karşısında bir muhalefet var. O muhalefet de sıra bize geldi diye seviniyor. Şunu iyi bilin. A K P'nin bu kadar güçlü Türkiye'de iktidar olmasının tek sebebi bu muhalefettir. M H P'dir ve C H P'dir. Bunu söylerken ben bilimsel değerlere dayanarak söylüyorum. Bakın ne zaman A K P köşeye sıkışmışsa ne yapmıştır? Hemen önümüze iki bin iki öncesi Türkiye'yi getirmiştir. İşte krizler vardı. Dolar şu kadardı. Ortalık yıkılıyordu. Kimdi bunlar o zaman iktidar? M H P'ydi, D S P'ydi, C H P'ydi. Hemen bunları getiriyor. Ne zaman köşeye sıkışsa bunlar çıkıp konuşuyor. Millet geçiyor gene A K P'nin yanına. İyi ki bunların yanına gitmedik diye. Yani ne oluyor biliyor musunuz? Bir deveran dönüyor. Birileri inip birileri çıkıyor. Birileri inip birileri çıkıyor. Yani kazan, kara kazan. Bir kara kazan da öbür tarafta. Bunlar birbirlerine atışıyorlar arada bir. Bizim Antep'in güzel bir deyimi var. Kazan kazana kara demiş, tavanın gülmeden aklı gitmiş diye. Aman aklı gidenlerden olmayın. Yani çözüm M H P değil. Çözüm C H P de değil. AK Parti'yi ve onun düşüncesini iktidardan indirmek istiyorsanız aynı yola devam eden M H P ve C H P'yi de iktidar etmememiz lazım. Yani bütün bunların dışında yepyeni bir çözüme ihtiyacımız var. Bütün bunların dışında bu gemiyi rotasını yeniden çizecek bir kaptana ihtiyacımız var. Ve hepimiz görüyoruz ki, bütün dünya görüyor ki bu lider, bu başkan Profesör Doktor Haydar Baş'tır. Bir tek cümle daha. Profesör Doktor Haydar Baş Bey Duma'ya gidince bütün dünyada Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in karşısında durduğunu düşünenlerin ayakları titremeye başladı. Çünkü artık mızrak çuvala gizlenmiyor. Rusya gibi bir devlet iki bin beşten beri ayağa kalkışının adresini gösterdi. Ve o projenin sahibini bütün dünyaya ilan etti. Birileri hemen buradan şunu üretti. Aa, Profesör Doktor Haydar Baş Bey Rusçu mu?
E sen Amerika'na git bak bakalım kaç kere gelmiş Profesör Doktor Haydar Başbey'in ayağına. Ta bin dokuz yüz doksan dörtte milyon dolarlar önüne sererek nasıl gelmiş ve Haydar Başbey'in tersi, elinin tersiyle nasıl geri dönüp gitmiş. Yani Venezuela uyguluyor, Çin almış uyguluyor, yüz elli tane devlet milli ekonomi modeli uyguluyor. O zaman Profesör Doktor Haydar Başbey'in bu modelini uygulayan herkes eğer bir kategoriye konulacaksa dünyanın üçte birini alacaksınız. Artık Profesör Doktor Haydar Başbey'in arkasına takılmış geliyor göreceksiniz. Burada bir nüans farkı daha var. Siz A B'nin kapısında dilenirken A B D'ye gidip aman beni süpürme, çöpe atma diye yalvarırken Profesör Doktor Haydar Başbey kimsenin kapısına gitmiyordu. Onlar Profesör Doktor Haydar Başbey'in ayağına gelip davette bulunuyor. Biz sizin bu projenizden faydalanmak istiyoruz. Lütfen bize bundan yol gösterin diyor. Arkadaşlar, dünya artık yeni bir döneme girdi. Tarih değişiyor. Zaman değişiyor. Dünya eski dünya değil. Artık herkes bu yalan düzeni yıkıyor. Ve her kim milli ekonomi modeline sarılırsa ayağa kalkıyor. Biz daha ne kadar inat edeceğiz? Biz daha ne kadar sürüneceğiz? Biz daha ne kadar başımıza bombalar düşecek diye bekleyeceğiz? O halde Antep'ten start verelim. Antep'in milli mücadelede yükselttiği sesi tekrar yükseltelim. Ve diyelim ki artık bağımsız Türkiye günü, bağımsız Türkiye Partisi günü ve kurtuluş mücadelesidir. Hepinizi saygılarımla selamlıyor. Teşekkür ediyorum.